Süreçle ilgili milletimizi hiç aldatmadık biz. 7 Haziran akşamı ne söylediysek söylemlerimizi devam ettirerek bugüne geldik.
Orada bir esneme olmaz.
Esneme olmaz. Neden olmaz? Çünkü Milliyetçi Hareket Partisi parti menfaatini ön plana çıkararak bir koalisyon arayışı, bir hükümet arayışı içerisinde değil. Çözüm süreci bitmeli dedik. Ama bu çözüm süreci bitti ifadesiyle çözüm süreci bitmez. Şimdi ikimiz gidip Kandil'de teröristlerle görüşebiliriz. Neden? Çünkü mecliste yapılan yasal değişikliklerle bu suç olmaktan çıktı. Hiçbir şey olmamış gibi Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarının devamına bizim evet dememiz mümkün mü? O zaman ne dedik biz? Adalet ve Kalkınma Partisi'nin normalleşmesi lazım. Bu normalleşmede açacak olursak kurumların yerli yerine oturduğu, Cumhurbaşkanı'nın yasal haklarına sahip çıktığı bir iklime doğru kendisini geri çekmesi, Cumhuriyet tarihinin en büyük yolsuzluklarına öncülük yapmış olan kesimlerin yargının önüne gelebilecek şartların oluşması, bunları Türkiye için istedik. Çok net yani biz Adalet ve Kalkınma Partisi'nin belirleyeceği siyasi, kendine ait bir iradesinin hiçbir yerinde olmayız. Ne azınlık hükümetinin yanında oluruz, ne kuracağı seçim hükümetine bakan veririz. Ama seçimden korkmayan şu anda psikolojisi en yüksek parti Milliyetçi Hareket Partisi. Her gün bir askerin, bir polisin şehit olduğu, karakolların basıldığı, Türkiye sınırları içerisinde belli vatandaşlardan vergilerin toplatıldığı, dağa kaçırıldığı bir ülkede başbakan olsanız ne olur?
Yani MHP'nin bu konularda tavrının net olduğunu biliyoruz ama ben daha ziyade seçim tarihi belirlenmiş bir azınlık hükümetine destekten bahsetmiştim. Ona da hayır dediniz.
Kesinlikle azınlık hükümetine de destek vermeyiz.
Kesinlikle hayır.
Kuracakları seçim hükümetine bakanlık vermeyiz.
Bu da önemli.
Hem kendileri kursunlar. Cumhuriyet Halk Partisi ile gayet uyumlular.